Canlarım, ciğerlerim. Road doksan altı, Road doksan altı, Otoban doksan altı, Yol doksan altı. Siz ne derseniz o oyunun ikinci bölümünden herkese merhabalar, selamlar. Lazer Küre'desiniz. Hoş geldiniz tekrardan. Bir önceki bölümde bir partiye katıldık. Ünlü bir sunucu hanımefendiyle bir haber kanalında sunuculuk yapan bir hanımefendiyle beraber bir partiye katıldık. Parti rozetlerimizi topladık. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Karaladık abicim bu adamın da. Bu adam, bu memleketi sen bu hale getirdin Tyrak. İsminde
Psst.
Pist mi? Ne güzel bir kedi.
You're gonna vote, right?
Kesinlikle.
Oh, okay, good. You know, that's another reason Tyrak sends you teens to you know where.
Evet.
So that your vote can't be heard.
Evet.
Spread the love, kid. What goes around comes around.
Evet. Çok tatlı bir ablamız. Burası muhalif bir köy. İzmir'deyiz. Merhaba <laughs> arkadaşlar. Güzel bir yer.
Get your tapes and snacks here. Tapes and snacks.
Ses nereden geldi lan? Ses nereden geldi acaba? Müzikler çok güzel bu arada. Yemeği var mı abla?
You're one of them, huh? Then you need this more than I do. Good luck to you.
Sağ olasın. Enerjiyi fullledik para harcamadan. Güzel. Pekala. Şuralarda gidebileceğimiz yerler var. Yukarıya çık... Bu neymiş? He. on dolar kaset. Lan zaten sağlığım full ya. Kaseti alalım. Home call. Sınırı geçmeye mi çalışıyorsun?
I am. That's why I'm selling this stuff.
Evet.
Well, it's expensive to be a runaway teen.
Evet. Doğru diyorsun. E başka diyalog yok mu? Pekala. yirmi dolarımdan oldum ya. Eşek gibi bastık hemen tuşa.
Look, just give me the money and I won't call the cops.
A guy got stabbed here two days ago and they never came. The cops aren't gonna show for this.
Böylece telsiz melsiz yine bir şeyler anlatıyorlar. O da lan orada.
I don't have time for this. Just admit you stole from me and...
I didn't do it.
She stole money from my office, then tried to pay our rent with it.
Ne oluyor lan?
I don't need your money, man.
Who are you? Her attorney? Now I don't have proof.
Avukatım lan, ne var?
She turned off my security camera.
Eşeğime bak ya.
She's a criminal mastermind.
Siktir oradan ibne.
You teens, I don't need the hassle. I'm outta here.
Kaybol. Kaybol.
You didn't have to do that, you know. I was handling it. Well, thanks, I guess.
Şimdi küfür edeceğim yine ya.
Anyway, welcome to the Night Skies Campground.
Hoş buldum canım benim.
If you like crappy trailers, this place is the best.
Mükemmel. Neden oradasın?
To look at the stars? I know, I know, it's cheesy.
Buradan da bakılıyor be abicim. Asıl karavan kiralarım.
There's some cardboard around here, near Dancing Carl.
Hı hı.
Yeah, see you around, I guess. Hey, don't become roadkill out there, okay?
Görüşelim canım. Tamam. Bay bay. Aa, ne mırıldanıyordu?
You don't know where you're going, do you? <laughs> If you want to rent a trailer, go up the stairs to my right and talk to the owner. Otherwise, find the dancing guy. There's cardboard near him.
Tamam abi. Aa, Çağbela şey yapıyor, mırıldanıyor. O kadar mı? bir sıfır oğlum. Hackle kodu. Aa, bir saniye. Orada yazıyordu lan kod.
You don't know where you're going.
kırk bir altmış yedi miydi lan? kırk bir altmış yedi idi galiba. Bulacağım onu.
You look lost.
Sus. kırk bir altmış yedi idi galiba. Kesin odur bak. Orada yazıyordu.
What do you want?
kırk bir altmış altı. Nasıl, niye altmış yedi hatırlıyorum? Okey. kırk bir altmış altı deneyeceğiz. Kolaydı. Easy game. Kapat. Burada ne var? Bunlar ne? Easy kırk beş dolar abicim.
Çok iyi. Hırsızlığa girer mi? Bence girmez. Çünkü oraya eşek gibi yazmış adam kodu.
This is one ninety-one point nine, the voice of the brigade.
Evet.
This is your Papa Baby here.
Evet. Bu kim?
With the upcoming fraud of an election, more and more countries are calling for the resignation of Tyrant.
Hı hı.
I mean, Tyrak. But will he step down? Of course not. Which is why, dear listeners, we must resist this man and his government as much as we can. And now, here's a tune from a fresh new band. Remember, Papa Baby loves you.
You left the radio outside, Denny.
Papa baby love.
Turn it off before you get us a... Denny! What did I say about the radio?
Ablam bağırma be.
Turn it off!
It's not me, I swear.
Galiba yasa dışı radyo frekansları falan var. Onları kapatana bulana iki bin beş yüz dolar ödül. Kaza. Kaybettin. Olsun. Aşkta kazanırız. Çok da inandırıcı bir cümle olmadı tabii ama. Vur. Aç lan kapıyı. Boş galiba. Güzel. Yemek. Ha, yemem. Merhaba.
Hey, you got any money?
Evet.
Nice, nice. Can I have some?
Al lan üç dolar.
You're real nice. And that's why the road is gonna eat you alive.
Aa, kahpeye bak. Çocuk kafasına bir şey atabilir miyim? Şerefsiz evladı ya. İşte böyle insanlardan uzak duracaksın abi. O ne lan? Şurada bir şey hareket ediyor zannettim. Şeymiş, çalı, çalıymış. Tık tık tık. Aç lan kapıyı. Yine kapıyı açan yok. Sonya ablam.
Feel free to join if you can hang. No one can really dance with me. I'm on another level. But knock yourself out.
Hadi gel abi. İşte bu kadar abi. Seri seri.
See what I mean about not being able to dance with me? There's some cardboard right there beside that guy. He's a snorer.
Okey. Horluyormuş. Tamam abi.
Sorry, kid. Spend it on the booze. The, there's some cardboard right there. But I gotta warn you, I'm a snorer.
Bir şey diyeceğim. yüz dolarımız var ya. Acaba uysak mı? Uyumasak mı? Nasıl yapsak?
You look lost.
Siktir git sen de aynı şeyleri söyleyip söyleyip durma. Karavan ver bana. Karavanda uyuyacağım abi ben.
I got trailers here. Trailers you can sleep in.
Tamam.
If you got the dough.
yirmi beş dolar verelim.
Let me show you to your spacious trailer.
Gö- göster abim yolu.
I've been kept inside so long. I've lost sight of right and wrong. Mm. When you left an open door, I couldn't help.
Ne güzel müzikler yapmışlar ya. Şapşal bir oyun.
Off with no plan, thinking I
Aha. Kimsin?
Hey, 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 wake up.
Ha.
Come hang out with me.
Yengenizmiş beyler. Problem yok. Nereye götür? Dedim aşkta kazanırız diye. Burada bir şeyler var mı? Yokmuş. Oturayım abi.
You don't have any marshmallows, do you? Sorry, I ask everyone that.
Belki vardır.
Anyway, it's nice to have someone normal around here. I left home at the start of the summer.
Çüş.
I wanted to get out of Petria.
Çüş dedim şimdi Haziran'daydık değil mi?
Like you, I think. My dad thinks I'm on a big road trip. Truth is, I'm never going back home again. A lot of times, actually. It's scary there, with all the security. I traveled there with my father for his work.
Baban ne iş yapıyor?
He works for the government. No big deal.
Hmm.
I I don't know. Only about one percent of us do, or so I hear.
Başarırsın be.
And you know what happens to the rest.
Başarırsın başarırsın.
The pits, or worse.
O ne lan?
Where they send kids they think are gonna cross. Terrible things happen there, and I really hope I never experience them for myself.
Talihsiz olmuş. Yorum yok.
Well, enough about all that.
Hadi.
Hey, why don't we play a little music?
Gezelim mi? Müzik mi? Aç abi oradan Uzi.
Let's play Bella Ciao. I used to play this all the time.
Hadi bakalım.
You know. Mm-hmm.
Biliyorum abi biliyorum.
Mm-hmm.
Biliyorum. Biliyorum biliyorum.
Mm-hmm. Come on, don't be scared. Give it a shot.
<laughs> Not bad. Not bad.
Berke bize yatıya geldiğinde böyle osurarak ritim yapardı böyle.
Okay, now let's try it with the music.
Ona benzettim biraz. Haydi bakalım çalalım.
<laughs> I should be recording this. <laughs>
Ben kaydediyorum, sen merak etme. youtube nokta com lazerküre adresinden <laughs> bu bölüme ulaşabilirsin.
Okay, faster. <laughs>
Arka plana ne oldu abi?
My stomach hurts. <laughs>
Beyler size bir şey diyeyim mi? Kadınlar kendini güldüren erkeklerden hoşlanırmış.
All right.
Ne oluyoruz?
Yeah, all right.
Lan ne oluyor?
<laughs>
It's three in the morning! Put that away before I come up there!
Abim haklı.
That's it! Both of you are gone by sunrise!
Para verdim lan piç. Kimi kovuyorsun?
Understand me? And don't come back! Ever!
Oh man, that was great.
Bence de.
Nah, don't sweat it. I was gonna leave anyway.
Kurban olurum ya.
But I'm just sorry for you.
Yengeniz.
That's sweet, but I think I need to travel on my own. It's important to me, you know?
Siktir git. Bir daha da sormuyorum sana hiçbir şey. Ben de zaten yalnız seviyorum.
It's like we have to do this on our own. To become adults or something.
Yok abi, onunla alakası yok da neyse.
Well, we should probably start packing, huh?
Evet.
Good luck out there.
Eyvallah.
Oh, uh, this is for you, to remember this moment.
Hadi. Thank you. Bir tur daha mı otostop çeksek? Belki bir manyak alır bizi. Sınıra elli bir kilometre. Hmm. Hadi bakalım. Bizi bunlar mı aldı gerçekten ya?
Hey, kid! On your travels, have you met a Woman named Sonia?
Hayır.
You'd know if you had. She's only the prettiest flower in all of Petria.
Niye söyleyeyim ki size bu bilgiyi vereyim?
Sharp as a tack, too. But now, some troubling news. Sonia is in danger. Someone wants to end sweet Sonia's life.
Our plan is to stop this would-be killer.
Before they kill Sonia.
Yeah, before.
Our hunch is the psycho is a taxi driver. Yeah, we do. And on a variety of subjects.
Çok biliyorsunuz lan.
Taxi driver? That would make sense. What doesn't stand is why the kid's in the sidecar.
üç dolar mı?
It being in the shape it is.
You've gone and scared the kid, Mitch.
Did, didn't I? Oh, shoot.
Ask us a question if you'd like. Could be your mind off your fear.
Hadi bakayım sorayım.
Mitch and I'd never do that. Petria's been good to us, making us thieves and all. But I heard smugglers can help.
Yeah, but you need real dough for that.
No, probably not.
Long the turn.
Güven vermiyorsunuz ama bu tiple bana hiç şu anda. Tamam.
Just move left and right. Give it a whirl.
Not bad. That's nothing.
Önüne bak geri zeka.
Get on up here, little lady. Don't be scared.
Go on then. What do you think, kid?
Yeah, what do you think?
Mal lan mal olacaksın işte.
Can it, Mitch and the kid?
A taxi
Aha.
Huh, could be Sonia's would-be killer.
driver, Stan.
Bas abi peşine.
Get back in the sidecar and help us get that cab.
Ha, çok basit bir mini game. Okey, güzel. Eğleniyorum.
Sonia, we will save.
Ay amına koyayım. Yanlış oldu moruk. Lan oğlum. Allah kahretmesin ya. Onun avradını. Size düt lan. İşimiz var, acelemiz var oğlum.
Stan, we needs to go faster.
Like I didn't know, Mitch.
Evet evet.
He's getting away.
İşte bu. Az siktir. Mecbur yaptık bunu. Abim. Allah kahretmesin sizi. Hop son dakika. İyiyim oğlum. İyisin oğlum Erdem.
Sonia, we will save you!
Allah kahretsin, başım acayip döndü şu an. Allah'ım ne oluyor?
Truck!
Sakın. Tamam güzel.
The taxi stopped!
Could be a trap. Show this driver the beast, Mitch!
With pleasure.
Aa evet bu adam.
Here we go. This ought to be good. So, kid, did you get a look at the driver? That's my recollection, too. Wait until Mitch gets his hands on this creep.
İyi bir şey yaptım şu an.
What the? Why is he coming back?
Oh, nice person. People like that don't deserve engine trouble.
Geri zekalı.
He's leaving!
Geri zekalı.
He isn't the would-be killer, Stan. Way too nice.
Salak ya.
You let Sonia's would-be killer go, Mitch!
I did not. Besides, I didn't see you in that fight.
Harbiden salaksın ya abi.
You were scared.
I was not scared!
Neyse ama şeyde netiz herhalde artık. Bu herif Sonya'yı öldürmeye çalışıyor.
Kid's right. Now, let's look on the bright side. We're getting closer.
Aynen. Aynen abi.
We are. We almost got that psycho this time.
Aynen abi haklısın.
Stan and Mitch!
Stan and Mitch! What do you want to do now, little lady?
Of course not.
Az mı kaldı? Ne kadar kaldı? dokuz kilometre. E burayı da yürürüz artık. Milletin arabasına binmeye gerek yok. Devam. Gerçekten bu kadar enerjim gitmiş olamaz ya motorla ilerliyorken. Stan and Mitch. Abilerim benim. Okey.
Evet. Çok güzel, çok eğlenceli bir bölümdü. Bu bölümün de burada sonuna gelelim. Ee, böyle kısa kısa yapıyorum videoları. Tadında kalsın. Ee, zaten çokça diyalog var oyunda. Daha çokça da yolumuz var diye düşünüyorum. Gayet eğlendim ben. Sonraki bölümde sizlerle görüşmek üzere. Lazer Küre'ye abone olmayı, duş almayı, su içmeyi ve otostop çekmeden önce deodorant sıkmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Mua.